Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yalnız Kurt ve bugün sizlerle birlikte çok güzel bir saklambaç oyunu oynayacağız. Evet, bildiğiniz saklambaç oyunu. Şimdi oyunun ismi HİDE Online. Yaşımızı soruyor ilk başta. Bu oynayışımızı etkilemiyor. Hızlıca bir başlayayım dedim. Çok küçükken oynuyordum, hatırladım böyle 5-6 yaşlarında. Dedim bu oyunu bir bakayım neymiş bu oyun dedim. Benim oynadığım oyunmuş. Learn how to play. Third. Oyun çok basit, çok güzel, çok mük. Yani o kadar güzel bir oyun ki anlatamıyorum size. Şimdi siz de ilk roundumuza girdik. Böyle bazı nesnelere dönüşüp kendimizi saklıyoruz. Bunlar da bizim takım arkadaşımız fakat salaklar biraz. Öncelikle bunların oynamasını bekleyeceğiz. Bekleyelim. Baba bak, görüyorsunuz mu? İşte böyle saklanıyoruz. Avcılar da bizi vurmaya çalışıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Ama oyun eğlenceli. Aa, respawn varmış. Neymiş? Bu respawn. He, bizi doğurttu. Tamam. Ben burada. Otomatik aim alıyor. Amacımız şuradaki 2 dakika içinde yukarıdaki milletin içinden geçmek. Ben burada pro değilim. Saklambaç olanda proyum. Dur bakayım. Hop. Tamam. Böyle bazı nesnelere ateş etmeniz lazım. Burada dikkat çekici bir şey var mı? Yok gibi. Nerede Hanks? Gördün mü? Aa, bak gördünüz mü? Her 30 saniyeye bir bunlar böyle konuşuyorlar, ses çıkartıyorlar. Baba direkt dönüştü kaçtı. Ben de seni görmedim değil mi? Ben salağım değil mi? Heh, birini öldürdük. Güzel. Kaç kişi kaldı? Aa, geri spamlandı. Galiba ilk yardım kitleriyle geri spamlanıyorlar. 1, 2, 3, 4. Aa, bir şey var, tamam. Sen daha kaçamazsın. Sen bir tuvaletsin dev gibi. Hop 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 hop. Vurduk, tamam, güzel. Bunları böyle vurmanız lazım. Oyunun mantığı güzel ama ben saklanan olmak istiyorum. Orada daha proyum. Şimdiki bir bakalım nerede olabilirler. Bu uygun mu buraya? Uygunmuş. Hop hop of, kafamızı vurduk ha. Burada mısınız? Neredesiniz? Yoklar be. Güzel saklanıyorlar. Orada bir şey mi duydum? Gördüm ya da anlayamadım. Aa dur, birisi bir şey sıkıyor. Tamam gördüm. Neredesin? Allah dur, joystick'im. Joystick sen mi? Onu gördüm, sen mi? Oha, o değilmiş. Nereye gittin lan?
Kaçtı o ya. Galiba kaybettik. Yapacak bir şey yok. Boşa mı sıkıyorsun? Ha, buradaymış. Aim Pro, Aim Pro. Aim'i otomatik arıyor. Bazen de kaybediyor aim'i. Otomatik ateş. Bunları kapatabilirsiniz ama bence kapatmayın. Daha iyi benim için. Tabi sizin oyun tarzınızı bilmek lazım. Kaybettik ya. Props win. Propslar saklananlar. Biz de Hunter'ız. Ah, şimdi saklanırız. Çok güzel. Ben şuradaki enerji içeceği olacağım. Şuna basarak oluyoruz. Kahve butonu var bakın. Ama ya üf. Ben hızlıca bir kullandım şunu. Şuraya bir gidelim. Ben bir okul çantası olacağım. Heh, tamam. 2 saniye sonra ses çıkartacağız herkese. Sesli bir makineyiz. Salaklar görmüyorlar. Biz kaçalım. Öleceğiz yalnız. Hiç güzel yapamadım böyle. Öldük. Mükemmel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan bir reklama bir tane kit alabiliyoruz. Ben bir izleyeyim. Hemen geliyorum. Müziği kapattım rahatça ses alabilmek için. Bir tane kitimizi aldık galiba. Galiba aldık. Eren Muslera, o Galatasaray'ı sevelim. Hangi takımlısınız yoruma yazın. Ben GS'liyim. Şuradan bakalım da. Geçen maçı olursa bu taktik, bunu yapın. Hadi hadi. Zıp zıp zıp. Geç geç. Buradan kimse geçmemiş. Şimdi nerede bir aksilik orada ömür. Böyle değişik skinler de arabilirsiniz karakterinize. Bu buraya uygun bir şey bence. Sıksan şu. Aa, ses var. Vallahi ses var. Birazcık kısayım. Neredeydi o? Nerede ateş geliyor? Dur dur dur. Aa, bu tarafa gitmiş. Herkes sıkıyor çünkü. Aa, marshmallow. İçecek ve öldü. Güzel. Çip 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 çip. Çip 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 çip. Aa baba, gördünüz mü? Lan nerede bu? He, bunun arkasında. Ne haber? Güzel saklanmışsın ama <laughs> bulduk. Canımız da gitti biraz ama olsun. Sen gel buraya gel. Neredesin neredesin? Kaçaman. Kaçamam benden.
Hiç uğraşma. Allah, hayır hayır, oyundan çıktı ya. Kaçtı. Üf, dur. Eylül, Eylül'müş, Türkmüş. İzliyorsan selam olsun. Şöyle yapayım da ters çevireceğim bir iki saniyeliğine. Heh, böyle daha iyi. Şimdi nerede olabilirler? Şöyle de yapayım bir saniye. Okey. Zaten otomatik aim ve nişan alıyor. Hem burada bir şey var mı? Değişik. Olmaması gereken bir şey yok gibi. Burada biraz fazla içecek var ya. Burada biraz fazla içecek var. Şunları bir tarayalım. Tabi bunları taradıkça da canınız da gidiyor. Biraz fazla can. 12 saniye bonus süre. Evet, şu ana kadar bir şey bulamadık. Ben saklayan olmak istiyorum. Gözünüzü seveyim. Bir de yeterli süreyi verseniz tam olacak. 15 saniyede saklanılmaz ki. Burada bir şey var mı? Aa, vurdum. Gördüm gördüm. Gördüm. Vururum vururum. Ağzına da vururum. Bak. Aa, kaçtı. Git ya, onu şey yap. Süper gücünü kullandı. Benimki de bomba. Bomba bayağı bir can götürüyor tutturtursanız. Neredesiniz ya? Her dakika yeniden doğuyorlar. Gıcık alıyorum şu yeniden doğma işine. Şey olunca insan arayan. Bu biraz yamuk değil mi? Props win. Gene onlar kazandı, artık yeter. Beni bir saklanan yapar mısın? Heh, ama ben bunu olmak istemiyorum. Dur dur ne olur. Ya 5-6 saniye ne? Of. Şey olabiliyor muyum? Kitap mitap? Yok. Ölüm. 3 dakika başladı. Sıçtık yine. Aa, gelmeyin gelmeyin. Heh, bak şuraya bir bilgisayar lazım. Heh, aynen. Gördünüz mü? Buradaki kutu güzel. Ne olur ses çıkartma. Bak şurada susma süresi var. Bak şimdi ses çıkartacak. 12 saniye boyunca. Ben göremiyorum ama insanlar görüyor. Sesi de duyuyorlar. Emoji atalım. Kızgın emoji. Ben içecek yerini arıyorum ya. Hoppa.
Bak şuraya güzel bir içeceğim ben. Ama belli bir içeceğim yani. Her dakika ses çıkartıyorum. Ay yahu bir kötü oldum dur. Şunun altına girebiliyor muyum? Yok giremiyorum. Ben hamburgerci yerine gideceğim. Heh, buraydı ya o aradığım yer. Bak. Alın size dünyanın en güzel saklama bölgesi. Aa, benim arkadaş da onun arkasına girmiş. İkimiz de çok güzeliz. Hiç belli etmiyoruz kendimizi. Adam kendi koltukmuş lan. Ama güzeldi yani, bence fark edilmezdi. Biz de şöyle fark edilmez bir yerde mi olsak ya? Şurada bak hiç içecek yok. Tam ortada. Güzel bir içeceğiz. Aa, ses çıkartıyoruz. Kanka git. Git. Bana sıkma ne olur. Bak benim yanıma geliyor bilerek. <laughs> Kafasına çıktılar. <laughs> Aa, keçi yaptı. Kanka burada bir şey yok. Ben gidiyorum. Heh. Çok hiç belli değiliz kanka şu anda. Dur ya şuraya geçecek ha. Tamam. Bak şuradaki arkadaş belli. Şeytan şerefsiz. Biz koltuğun içine mi girsek ya? Heh, al beni kimse göremez. Dermişim. Şuradan ne olur görme. Hayır. Koş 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 koş. Zıp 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 zıp. Lan. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Yes, kazandık be. Sonunda. Bu anı bekliyordum işte. Hadi bir el daha atalım fakat saklambaç olarak ben burayı hızlıca bir oynayayım. Oha kazandık lan. Aa, saklan olduk. Güzel. Hızlıca mutfağa gitmem lazım. Heh, burası benim mekanım. Hamburger yok mu ya? Allah dur, kutu çok belliyiz lan. Bir şey olak dur. Şunu alalım. Tamam. Şurada bak tamam. Mis gibi gördünüz mü? Sesi kısayım. Allah dur dur. Bu şerefsiz geldi. Yerimi belli etmesin. Bana sıkma ne olur. Hay sizin. Kaç kaç kaç. Oh tavuk ettim kaçtım hemen. Hızlı. Uy. Ben yokum. Lan.
Wee. Lan ya üf. Ben tekrar canlanmak istiyorum. Respawn. İki hakkımız daha var. Tuvalet olduk. Ben bir tuvaletim. Lan oğlum niye ilk ben ya? Bir Allah için gidin şuradan. Çık çık çık. Bilgisayar ol. Şuraya. Şuraya geç. Bilgisayarlar burada dururlar çünkü. Masanın üstünde. Tüm sırrı bozduk. Biz bir gidelim. Hadi gel gidelim. Hiç belli değiliz. Çok güzel. Heh, bak şuraya geçmek istiyordum. Buraya kimse gelmez gençler. Haberiniz olsun. Çünkü burası doğdukları yer. Tabi parmağım klasör şeyine basmasa daha iyi olacaktı. Bak gördün mü? Adamın haberi bile olmadı. Ha bir de bu çiçek olmanız lazım yoksa hareket edirsiniz. Der ki Allah Allah ya bu burada ne iş var? Gördünüz mü salak. Orada dur geçsin o. Wee. Ha. Şimdi birazdan uçacağız. Adam gelirse eğer. Şuradan çıkarsa. Ateş etmeye başlarsa. Çok güzel bir saklanma yeri burası. Bu haritada özellikle. Bu harita benim favorim değil ama olsun. No sorun. Dur. Çok açık galiba. Gördünüz mü? 23 saniye win almayı bekleyeceğim. Tabii beni vuracaklar. Vuracaklar, bizi vuracaklar. Şuraya geçelim. Ses de çıkarmayaydık ya. Tam buradayken ses çıkarmam kaç point? Aha. Yok abi. Ya, tamam. Gitti. Görmeyin. Yeah. Ne oldu lan? <laughs> Güzel. Aa, şey birinci biziz. En güzel oynayan biziz. 6, 7. 7 kişi beğendi lan. Hepiniz mi benim takip ediyorsunuz? Hepinize buradan teşekkür ederim. Nike buradan hepinize. Evet, bakayım bu mu benim haritam? Yok, bunu ben de ortanca seviyorum ya. Hadi hızlıca ben tekrar saklan olayım geleyim. Oha lan, herkesi vuruyorum ha. 3 kişi avladık şu anda. Hızlı, sanki videoda olduğumu biliyorlar da hemen ölsünler. <laughs> Neyse dur, konuyu değiştirmeyek. Sen bu değişiksin değilmiş. Sen Umarım benim bakmadıklarıma bakıyorsundur yani. Burada bir şey. Aa baba baba, gördünüz mü? Kiko Kiko. Şu küçükleri vurmak acayip zor oluyor.
Demir golem.
Çünkü küçükler ya. Böyle büyük bir şey olsa tamam vururuz.
Demir golem.
Geniş çünkü.
Yapacağız.
Gel buraya gel. Bizi böyle sabaha kadar dolandırtıyor bunlar. Heh, heh, gördünüz mü, bu kadar kolay ya win almak.
Canavar.
Eğlenceli bir oyun, oyunu anlatmayı unuttum. Ama dur dur, boğulmayak biz. Yerler bizi yoksa.
Sen bir şey yersin bari.
Şunu alalım. Bu çiçek güzel. Şu Allah dur. Sıçabiliriz.
Bakın uçuran uçuyor.
Biraz popoya gelme ihtimalimiz var. Göte gelebiliriz.
Ben ne zaman aldım?
Ben şuradan ama çok büyüğüm ya.
Abi şey yürümüş, uçuraş
Büyük eşittir yavaşlıktır. Küçük eşittir müd bir şey.
Nerede deli? Ben deli mı?
Şuraya geçeyim. Düz kutulayım. Heh. Heh. Gördünüz mü? Hiç belli değilim. Güzel.
Ne oldu? Ne?
Beni kolay kolay kimse bulamaz. Storage.
Zaten
Beni kimse kolay kolay bulamaz.
şimdi bulamaz.
Güzeliz. İyiyiz. Yokum abiciğim. Ablacığım yani.
Ağlar demir golem.
Abiciğim ne ya? Burada yan kutu olalım. Belliyiz çünkü. Yan kutu olabilir miyim?
Ağlar diyor mu bak?
Yan kutu olabilir miyim? Heh. Vurmayın beni ne olur. Şurada küçücük arada arkadaşımı. Allah! <laughs> İyi kekolar ya, beni görmüyorlar. Hadi beni görsenize. Gidelim gidelim.
Demir golem, demir golem yok sizde.
Cıp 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 cıp. Allah Allah, 1.56 saniyeleri var. Hemen coşmayalım.
Hadi bay bay demir golem.
Aa baba görüyor musunuz?
Tamam ama.
<laughs> Öldü o da. Mallar çünkü.
Sen daha demir öldün, tamam mı?
Biz bölgemize takılmaya devam edelim biraz. Şu bir dakika kalsın sadece. Ondan sonra 25 saniye sonra aksiyona dalıyoruz. Tam 20 saniye sonra.
Tamam, bu güzel Al.
Hop, yukarıda süre var işte. Bakın siz.
Yumurta.
Baba görüyorsunuz mu? İşte kekoyu bak.
Gerek.
<laughs> Ne haber lan? Ne haber lan? <laughs> Kekoya bak.
Böyle
<laughs> Ne haber Kanks?
neden öpeceğim?
İyi misin? <laughs> Ne yapıyoruz lan biz? Düşmanın üstündeyim şu anda. Uy. Dur bu bizi bulur. Döver bizi hatta. Biz lavabo olalım bir. Çok belliyiz. Çok belli değiliz yani, şuna bak. Saklanma becerime o kadar güveniyorum yani. Kaç kaç.
Şimdi.
Çileğe. Buraya koy.
Lan oğlum. Kız manyak mısın?
Tamam.
Ben kaçarım kanka. Sen de orada bırakırım yani.
Şuraya koy.
Haberinde olsun yani. Heh bak gördünüz mü? Dur al şunu. Ol şunu bak.
Abla niye koyuyorsun?
İki tane içecek, iki tane hamburger. Abla sen salak mısın?
Lan döneminde mi?
<laughs> Vallahi bu abla biraz keriz çıktı.
Mantar.
Oh yeah.
Hayır git.
Gene biz kazandık. Her zaman ben kazanıyorum zaten bu oyunda. O oyunun amacı benim kazanmam. <laughs> Neyse 20 dakika olmuş. 15 abone de efso bir şey yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Kuzu size bay bay diyor. Bay bay değil.